Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir JavaScript dersiyle yine ekranlardayız. Bu dersimizde şöyle bir senaryo yapalım. İki tane butonumuz olsun değerli arkadaşlar. İlk butonumuzda örneğin mesaj gönderelim. İkinci butonda bu verdiğimiz işte göndermeye çalıştığımız mesajı işte belli saniyede bekleme süresi zarfı içinde bu butonla mesajı iptal etmeye çalışalım. Yani buradaki yapmaya çalıştığımız aslında timer aracını kullanacağız. Daha sonra Windows Set Time Out aracını kullanacağız. En sonunda bu Clear Timer Out aracıyla da bunu iptal etmeye çalışacağız. Yani gönder iptal gibi gönderen mesajı, yani gönderilen mesajı iptal etme gibi bir senaryomuz olsun. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bir başlık oluşturalım. Başlığımız H1 diyelim. Bir saniye, H1 diyelim. Şöyle body kısmına yazalım. HTML taglarına H1 yazalım. Mesaj gönderme işlemi. Böyle iki tane butonumuz olsun. İlk buton. Bunu on click yapınca ne olsun? Mesajımız mesaj gönder. Mesaj gönder. Gönder. Bu bizim fonksiyonumuz. Tabii şu anda oluşturmuş. Önce HTML taglarını oluşturalım. İkinci bir buton. Burada da mesaj iptal. Mesaj iptal. Ctrl C. Buraya ne yazalım? Mesaj gönder. Mesaj mesaj gönder iyi iptal et. Tamam olsun. Ctrl S diyelim. Tamam, hatta şöyle yapalım. Şuraya da bir R color red size diyelim. Bunda kalınlığı olsun. Tamam. Senaryomuz hazır. Yani arkadaşlar.
Ctrl S dedim. Kaydettim. Şunu da yenileyim. Evet, mesaj gönderme işlemi. Mesaj gönder butonumuz var. Basınca mesajı göndereceğiz. Örneğin bekleme süremiz ne kadar? 3 saniye. Mesaj göndermeden önce butona bastıktan sonra 3 saniye sayacak ve mesajı gönderecek. Yani ekrana basacak aslında, yazacak. Ama biz bu mesaj gitmeden önce 3 saniyeden önce iptal etmek istersek iptal butonuna tıkladığımızda bu işlem iptal edilsin. Senaryomuz bu. Şimdi gelelim fonksiyonlarımızı yazmaya. Evet, tabi burada 3 tane fonksiyon oluşturacağız. Gönder, iptal, bir de nedir? Fonksiyonun kendisi. Şöyle yapalım. Önce fonksiyon, bu fonksiyon 1. Hemen ilk fonksiyonumuzu oluşturalım. İlk fonksiyonumuz nedir? İlk fonksiyonumuzun ismi ne olsun? Mesaj diyelim. Olmazsa sonradan değiştiririz. Mesaj. Daha sonra bunu seçtim. Bir tane daha aldım. Bu da fonksiyon 2. Fonksiyon 2. Bunun ismi zamanlayıcı. Zamanlayıcı. Bu fonksiyonumuzun ismi zamanlayıcı. Bu da mesaj gönder. Tamam. Mesaj gönder. Son fonksiyon. Bu da 3. Yani mesajı iptal et. Şöyle yapalım. Mesaj iptal. Şöyle bakalım. 3 tane fonksiyonumuzu oluşturduk. İlki mesaj gönder. İkincisi zamanlayıcı. Ne kadar süre bekleyeceğiz veya hangi metin gidecek bununla ilgili. En sonunda da bu göndermek istediğimiz mesajı iptal etmeye çalışacağız. Tabii önce artık TimerID aracını kullanarak artık bir window kısmından mesajımızı gönderelim. Set timeout çağırdık tekrar. Burada parantez açtık. Zaten bu kalıpta hemen virgül dedim. Ne kadar beklesin? 4 Saniye beklesin. Burada artık zamanlayıcı ismini, fonksiyonunu çağırmam lazım. Mesajı göndermek için. Tamam, güzel. Bu oluştu. Şimdi zamanlayıcı kısmına gidelim. Burada mesajımızı yazalım. Alert parantez aç kapa. Evet. Mesaj göndermeye ne diyelim? Mesaj göndermeye, yani mesaj göndermek tabii tıklayınca çalışacak. Mesaj tıkladım. 3 saniye geçti. Yani mesaj üzerinden 3 saniye geçti. Tamam, iptal çalışmayacak. Bir kaydedelim. Ctrl S diyelim. Yeniledim. Mesaj göndere tıkladım. Bakalım çalışacak mı? Bekleyelim. 4 saniye çalıştı. Tamam dedim. Bu mesajı gönder butonu, bu da iptal etmek için kullandığımız metot. Buton. Şöyle yapalım. Biz tabi timer ID aracını burada kullandık değerli arkadaşlar. Tabi bunu metinsel kısmında da söylemiştik. Bunu bir değişken olarak fonksiyonları global alanına bunu yazdım. Bu da bizim timer aracımız. Bunu bir değişken olarak da buraya ne yapmış olduk? Almış olduk. Şimdi tekrar tabi mesajı gönder. Mesajı iptal edeceğimiz için tekrar Windows aracı üzerinden artık Clear Time Out aracıyla biz nedir? Mesajımızı iptal etmeye çalışacağız. Burada kullanacağımız değişkenimiz, yukarıda oluşturduğumuz değişkenimiz timer ID aracı. Timer ID aracı. Bunu kaydedelim. Yenilelim. Mesajı gönder dedim. Bekleyelim. 1, 2, 3, 4. Mesaj geldi. Tamam. Tekrar yeniledim. Mesajı göndere basacağım. Hemen iptal ettim.
Evet, mesaj iptal edildi. Tekrar deneyelim. Yeniledim. Mesajı gönder. 1, 2, 3, 4. Mesaj geldi. Önemli olan bunu iptal etmekte. Gönderdim. Aa, vazgeçtim. Evet, şu an bir sanırım hata yok. Evet, bu sefer de fonksiyonları zamanlayıcı fonksiyonları JavaScript kısmında, yani JavaScript dilinde zamanlayıcı fonksiyonları nedir? Örnekle yapmaya çalıştık. Bu sefer fonksiyonumuzu iptal etmeye çalıştık değerli arkadaşlar. Bunu da farklı bir fonksiyonla kullandık. Yapmaya çalıştık. Tabi burada TimeRID aracımız kilit bir kısımda. Tabi bunu da ilk önce ne yaptık? Bunu da değerli arkadaşlar, bu zamanlayıcı aracını da bir değişken olarak fonksiyonlarımıza tanımladık. Bu videomuz burada bitsin değerli arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.